Efendim ablacığım. Efendim. Ben geldim. Evet, ne yapıyorsun?
Oturuyoruz, şey yapıyoruz.
Ay.
Isınıyoruz. Soğuk var dışarıda da.
Oy, evet, hele Akçaabat'tan beri var ama Akçakale'de yol kesildi.
Hı hı. Kardan mı?
Evet, tır döndü, yan durdu.
Aa,
<clears throat> Evet. Ne oldu ya?
aslında rüzgar esti, sanacağım.
Uçam nedir orada? He abla.
Rüzgar estiği için şey fırtına aman soğuk oldu. Yoksa hava ılık güzel idi.
Hı hı mi?
Hı. Rüzgar
Nerenin çamı hocam?
Masa, masanın üstünü çağır.
Niye aldın onu oraya? Buraya ki.
Sildim orayı.
Nereye?
Odayı temizledim de.
Niye temizledin, yoruldun?
Ne yorulmaz.
Hap kolumu çeker misin?
Yavaş yavaş. Ya şey.
Niye yaparsın? Yüzün üşür sonra.
Bir şey olmaz. O zaman hava güzeldi yaptığım zaman karda değil. Kardan önce.
Ay. Şehit mi var?
Hmm. Fırtına var yollarda yağ çok fena.
<clears throat> Tır döndü der yani 25-15 dakikadan fazla durduk yolda.
Ha.
Hı hı.
Allah Allah.
Ama
Hı.
Trabzon mis gibi.
Güzel.
He, Kadıköy'e geldim. Havaalanındaydık ya.
Hı hı.
Kadıköy'e geldim. Bakın ha böyle. Kadıköy'e geldim, orada otobüs bekledim biraz. Orada ha böyle kupkuru bir hava. Hiç şey yok. Hiç hiç.
Burada da güzeldi ama sonra bir rüzgar, bir kar yağı çıktı, bir soğuk çıktı. Tövbe, tövbe, tövbe. Ha şimdi yağıyor mu kar?
Evet. Ha şimdi dışarıda yağmıyor.
Ha yağardı.
Ama yani Trabzon'da şeyde meydanda havaalanında hiç kar yok.
Hmm. Hmm.
Hiç hiç.
Ya bu televizyon gösteriyor. Bayburt'ta bir kar var. Erzurum'da bunda bizim buradan daha az var. Düşün.
Ha.
Demek semsem tuş. Daha doğrusu sahillere daha çok tuş.
Geldim şey şaşırdım. Hı hı.
Hmm.
Ha bu ne de kaybetti He?
Ha bu tarafa doğru geldi. Ha bu tarafa doğru geldi sesi duydum.
Bir şey düştü abi.
He he düştü. Çive mi neydi?
Ha bu dibine şey.
Hmm, elinle ya da tahta bezi koyup silerken gelir eline.
Gözüm görmüyor ki.
Hmm. Oy Allah'ım sana şükür olsun ya Rabbim. Karnı tok sırdı pogaranlar yaşadı.
Amin.
Pek olmayanlar da bilmiyor.
Dondu.
He, tondi, tondi.
Yürüme mi geldin alttan oraya?
Tabii. Kaptan amcamlar oralar şey. Buz. Buz. Abim dedi zaten ki ustalar aradılar dedi.
Hı.
Ben de derim içimden ki ustalar gitmemiş. Gitmiştir abi, geldi mi ustalar? Halbuki ne usta gelmesi?
Ama biz yollara buz yok. Biri.
Yok, ben aşım gelemedim kaptanım camlardan yukarı.
He?
Buz ayaklarım tıngır tıngır. Ben de Trabzon'a göre zannederim ki şey hava şey Trabzon'daki gibi abime derim ustalar geldi mi?